Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki Salı Adana at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Saat on beş otuzda Kocaeli tahminleri yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Adana'da çok kalabalık olmayan ama çok net bir tekin sivrilmediği bir program var bana göre. Sıralamalar dahilinde bir şablon oluşturdum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bütçenize göre dediğim gibi küçültmeler yapabilirsiniz. Tuttuğunuz atlara ekleyebilirsiniz. İlk ayak saat on beş otuzda ikinci koşuyla birlikte başlıyor. Ee, ilk şansı ilk ayakta dört numaralı Allöş'e vereceğim ben. Bu isim e, bence daha hafif kilosuyla rakiplerine göre avantajlı ki bir önceki kazandığı yarışında geriden güçlü ataklar yaptı. Bence e, birinci at olmasındaki sebep e, yarışın biraz gidişatıyla da alakalı. Yani Red Orchestra çok sert bir tempo koyabilir. E, aslında boş kalsa e, arasına rağmen koşuyu da kazanabilir diyebileceğim bir isim ama Lion Moccasin'le önde bir kapışacaklar diye düşünüyorum. Önlere belki Gökbakırhan da bazen gidiyor bazen gitmiyor. Yani temponun artacağını düşünüyorum. E, yakın takip edeceği için de dört numaralı Allöş bence etkili bir yarış koşar. Bu kilosuyla ben ilk şansı ona vereceğim. Tabii daha sonra Atiba çok ağır kilosuna rağmen Gökhan Kocakaya idaresinde etkili bir yarış yapabilir. Mesafe de kısa, bu ağırlığı kaldırabilir diye düşünüyorum. Zaten çok üst gruplarda başarılı yarışlar yaptı. Bu mesafe ve pisti de seviyor. Etkili bir yarış bekliyorum. üç numarada Red Orchestra her ne kadar koşunun gidişatından bahsetsem de hani kalite olarak sınıfın biraz üzerinde gibi gözüküyor. O da biraz ağır kilosuna rağmen şanslı olacaktır. Daha sonra sekiz numaralı Gökbakırhan e, bu, bu mesafede çok başarılı. Özellikle bin iki yüz, bin dört yüz, bin dört yüze kadar olan, hatta bin dört yüzden de kısa mesafelerde bence çok etkili yarışlar yapabiliyor ki bugün de elli kilogram gibi bomboş bir kilosu var. Bu rakiplerini avlayabilir. Daha sonra son isim olarak altı numaralı Lion Moccasin, o da her ne kadar önde bir Red Orchestra ile mücadele edecek olsa da son koşusunda çok dereceli ve başarılı kazandı. Bomboş kilosuyla yine şanslı olacaktır. Bu isimler arasındaki birincilik mücadelesi olacaktır diye düşünüyorum. İkinci ayağa geldiğimizde A G F'de kaçıncı çıkacağıyla ilgili hiçbir fikrim yok ama dört numarada Baba Dayu'dan Mehmet Akyavuz'la bence gruptan bir iki tık üstün bir isim. Son koşularında da formda aslında başarılı yarışlar yapıyor. Bir türlü yetiştiremiyor. Yani iki koşu önce saldırdığı isim Everest. Yani Everest bugün çıkıyor. Grup yarış kazanıyor. Sınıf yarış kazanıyor. Son koşusunda yine ikinci. Ee, orada da yani Bordo Mavi'ye saldırıyor. Yani güzel, iyi isimlerle mücadele ediyor. Ve e, üzerinde Mehmet Akyavuz var. Kendisini çok iyi tanıyor. Ben artık bu grubu geçmesini bekliyorum. Ha, tek geçmeyecek olanlar Oğlum Giray'ı ekleyebilirler diye düşünüyorum ama ben dört numaralı Baba Dayuda'nın hem binici hem de artık kilosu da uygunlaştı. Yani diğer koşularında ağır kilolarla koşuyordu. Bugün uygun kilosuyla ben dört numaralı Baba Dayuda'nın kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim.
Üçüncü ayağa geldiğimizde de ilk şansı iki numaralı Çilkeleş'e vereceğim. Bence e, kalite anlamında rakiplerinden biraz üstün gördüğüm bir isim. Babadan dolayı e, pedigri olarak da biraz e, bu mesafeleri yapacağını düşünüyorum açıkçası. Son koşusunda güzel ataklar yapmıştı üçüncülüğünde. Ki ilk üçten de hiç düşmeyen bir isim. Ben yine etkili bir yarış iki numaralı Çilkeleş'ten bekliyorum. Daha sonrasında yedi numaralı Püsem Püsem bu isim e, anneden Tarsus beyazıyla kardeş. Yani uzun mesafeleri iyi yapması büyük olasılık. E, kilosu da bomboş bir kilo. Bu mesafede çok büyük bir avantaj olacak. Son koşuda dikkatimi çeken yani sulu pistte hani dördüncü kalırken e, hani kuyruğunun çok fazla ıslandığını ve bundan çok rahatsız olduğunu ben hissettim yarış içerisinde. Yarın benzer bir problem yaşamazsa ben etkili bir yarış bekliyorum. Daha doğrusu bugün diyeyim, şimdi ben videoyu bir gün önceden çektiğim için. Püsem püsem etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum boş kilosuyla. Bir numarada Grey Runner son koşusunda dışarıda çok güçlü ataklar yaptı ve iyi isimleri geride bıraktı. Ben yine etkili bir yarış gelebilir diyorum. Bu, bu, bu tarz mesafeleri de yapabilir diyorum. Tabii ağır kilosu çok büyük dezavantaj. Ama bakalım nasıl bir performans ortaya koyacak. Ee, daha sonrasında beş numaralı Fearless Rival. Ee, Baba Scarface, yani uzun mesafeyi yapması büyük olasılık ki son koşusunda kazanırken yani geriden çok güçlü ataklar yaparak geldi ki uzun mesafelerde de bunu yapabileceğini ben düşünüyorum. Daha sonrasında da altı numaralı Prenses Küve zaten sürekli iyi koşan bir isim. Benim e, yani uzun mesafe çok fazla iyi koşamayacağını düşünsem de ya boş bir kilosu var ve yine formuyla bu grupta bir yerlere gelebilir diye düşünüyorum. Bu beş isimle bu koşuyu geçeceğim. Sıralama dahilinde küçültebilirsiniz. Grup iki mücadele, daha doğrusu A iki mücadelede ilk şansı ben sekiz numaralı Osman Bey'e vereceğim. Bu isim çok kaliteli bir isim. Bence grubun çok üzerinde. Uzun mesafede hiç koşmadı. Tek dezavantajı bu. Ama uzun mesafede yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Üzerinde de Gökhan Kocakay'ı görüyorum. sekiz numaralı Osman Bey benim ilk atım olacak. İlk ciddi rakibi üç numaralı Royal Avşar. Belli bir ara vermişti. Sonrasında iyi yarış yaptı. İkincilik, ikinciliği güzel. Güzel ataklar yapmıştı ki Ahmet Çelik giderse yine etkili bir yarış koşacaktır diye düşünüyorum. Daha sonrasında beş numaralı Trilia. Bu isim de çok son koşusunda çok başarılı bir şekilde kazandı. Benzer mesafede yine etkili bir yarış bekliyorum açıkçası. Forma girdi bu isim. Bugün de yine etkili isimlerden biri olacak. Bir numaralı Ahmet Beyli. Bu isim Ayhan Kurşun idaresinde. Ben son koşularını sürekli görüyorum. Yani dışarıdan güçlü ataklar yapıyor. Formu sanki bir yerine geldi. Bayağı bir güçlenmiş gördüm. Yine yarın etkili bir yarış yapabilir. Son olarak da yedi numaralı Flashing Girl kalitesiyle yazmadan geçemedim. Yani sıralamada aynı değerlendirebilirsiniz. Son dönemde formsuz bir dönemden geçiyor. Ama çalışması rahat ve güzel görünüyordu. Yani yarın etkili bir yarış koşabilir. yedi numaralı Flashing Girl'ü de kalitesinden dolayı ekliyorum.
Beşinci aya geldiğimizde e, ilk şansı iki numarada Ennabi'ye vereceğim. Çalışma olarak ilk yarışında da koşunun favorileri arasındaydı ve dördüncü kaldı. Beklenenin biraz altında kaldı. Müslüm Çelik'le iyi bir yarış yapabilir. Çalışmalarında gayet tatminkar. Hani grup içerisinde biraz sivrilen bir isim çalışma anlamında. iki numaralı Ennabi ilk şansta. İlk ciddi rakip dört numaralı Sirius Black olacak bence ki e, ikinci ve üçüncü olduğu yarışlar başarılı ve çalışmasında da çok iyi gördüm bu atı. Fiziksel olarak yani yanındaki rakibini çok rahat bir şekilde, şekilde ekarte etti. Yarın da benzer güzel bir yarış yapabilir. Mehmet Akyavuz idaresinde etkili bir yarış bekliyorum. dört numarada Sirius Black'ten. yedi numarada Zala Bey kaliteli bir isim. Ee, annesi Otomatik Control zaten çok başarılı bir kısraktı. Ee, bir kez koştu. yüz seksen dokuz gün önce ikinci kalırken fena bir performans ortaya koymadı. Çalışmasında da e, öndeki rakipleri bayağı iyi isimlerdi. O yüzden çok fazla anlayamadım ama çalışmasındaki durumunu. Ayhan Kurşun'la yine etkili bir yarış gelecektir. Son olarak da bu koşuda e, beş numaralı Sirius Marcel, e, bu isim de dördüncü kalırken iyiydi ve çalışmasına da beğendiğim bir isimdi. Bu tarz mesafeleri yapacaktır. Kısrak babası Exil and Excel'i çok beğeniyorum. Başarılı kazanan yavrular verir. E, beş numaralı Sirius Marcel şansı olacak. Son olarak da ne yazmışım ben buraya? Göremedim şimdi onu. Evet, bu kadar yeterli. Evet, burada bırakmışım. Burada defterime not almıştım. Kötü bir şekilde not almışım. Bu dört safkanda bu koşuyu sıralama dahiline geçebiliriz. Son koşuya geldiğimizde de yine denk diyebileceğim isimler var ama birkaç safkanda ön plana çıkıyor açıkçası. Bunlardan ilki dokuz numaralı Yener Sultan. Bir önceki yarışında tek önermiştim. Büyük hayal kırıklığıyla altıncı olarak koşudan ayrıldı. E, bu kez artık iyi koşacaktır diye düşünüyorum. E, bin dört yüz metrede pisti artık tanımıştır. İyi başarılı bir şekilde koşmasını bekliyorum. Ama tabii ki son koşusundan dolayı soru işaretleri tekrar oluştu. yedi numaralı Tumbul Çiçeği pisti tanıyor. Çok iyi yarışlar yapıyor. Güçlü ataklar yapıyor. Yine koşunun etkili ismi olacaktır. Kaysberg temsilcisi olması da cabası. Daha sonra üç numaralı Bir Tanem. Bu isim de e, bir önceki yarışını kazanırken çok başarılıydı. Son koşusunda beklenenin altında kaldı. Ama çok iyi bir kalitesi olduğunu söyleyebiliriz. Onu da ekleyelim. altı numaralı Tek Kurşun. O da sürekli buradaki ciddi rakiplerine karşı mücadelelerinde başarılıydı. Üzerinde Gökhan Kocakaya var ve Kaysberg temsilcisi yazılmadan geçilmemesi lazım. Son olarak da dört numaralı Gel Kız. E, yağmurlu pistte çok başarılı yarışlar. Yarış koşup kazanmıştı. Buradan tek kurşunu geçmişti. Son kurşunda beklenenin altına kaldı. Zaman zaman çok iyi, zaman zaman çok kötü koşan bir isim. Ama yarın işte normalde yağmur, kar yağma olasılığı çok yüksek. Yani pist yine nemli ya da sulu olabilir. O yüzden dört numaralı Gel Kız'ı da ekleyip bu koşuyu geçmeye çalış- çalışacağım. E, dişilere ait bir mücadele zaten neticede zor bir koşu. Bu şekilde Adana tahminlerimi tamamlıyorum. Saat on beş otuzda Kocaeli tahminleri yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.